Hayır ya. Allah seni kahretmesin. Hepsini alalım. Oo. Oğlum güler yüz kullanmayacağız. Fake o fake. Allah senin cezanı vermesin. Oy çok kötü. <laughs> Kapıya sıkıştırdı ya. Ulan adam kaçamadım. Lan geliyor. 0 6 şeyim döndü artık. Ve o kadar uğraşlarımızın sonucu açtık. Oh be. Yasin Reis adamdır. Kraldır. Koş koş. Of, yine koşma geldi. La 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 la. Hadi bakalım bu sefer. Bu sefer geçiyoruz. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet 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 evet. Oh be. Hayır ya, çakmak bitecek. Bitti ya. 42. Ay. Yasin Reis oylar diyor. <laughs> Lan. Of, koca yerde nasıl bulacağım bakalım. Yok ya, ölmeyiz.
Oh, çakmağı bulduk sonunda. Oğlum bu altınları kendi alıyor ya. Biraz şurada beklesem ya şöyle pusup. Yok bilmiyorum Nur. Ya burada bomba olaydı. Vay. Hayır yine şeye patlayacağız ya. Gidiyorum da bunu ne yapacağız? O ne lan? Muzmuş. Burada hayatta tek başıma yapamam. Ya da yaparız. Evet ya öyle. Burada bir sürü nasıl bulacağız? O ilaç bulduk da. Aman aman aman. Lan. Bir dakika, bu beni niye koşturuyor? Oy. Tamam sağ ol Nur. Oy beni koşturuyordu, görmediniz mi? Aleykümselam. Hayır. Hayır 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 hayır. Buna kaç tane kitap bulacaktık ya? Bunun arkasında mı acaba? Çok fıs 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 yapıyor.
Durun bakayım şuraya geçeyim de bir şifreyi çözün. Hadi çabuk. Nerede? Ya X'i bulduk şimdi. Ne dedik? 0 0 4 3 0 4 3. Kare mi yok? Ha, varmış. 7. Allah kahretsin. Bir tane mi eksik? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Arkadaş bak şimdi bir de ben yazayım şöyle. Dur yazamıyorum ama. Oğlum güler yüz kullanmayacağız. Fake o fake. Heh. Bu sefer buldu adamlar bak. Dedik ki aşağıda yine geliyor bu ya. İnşallah ölmezsek bu sefer. Aynen aynı anda attılar. Lan nasıl görmüyor en sonda? Arkadaş. Şu geçerse bir daha. 0 43 0 43 717 717 06 27 0 6. La bir dakika yine yanlış. Yanlış ben yanlış yazdım. Yok yok. 0 43 717 717 06 20 06. Hadi artık lan, hayır. 06. Şeyim döndü artık. Ve o kadar uğraşlarımızın sonucu açtık. Oh be. Sonunda beyler, bayanlar. Bunu alalım. Bir içelim şunu. Hepsini alalım. Oh. Biraz da bahşiş atalım. Al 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 al. Yüzü güldü hayvanın bak. Aldık da maymuncuk yok. Neyse. Allah senin cezanı vermesin ya.
My head gone, bruh.
Arkadaş bir soluklanmadan geldi hepsi ya. Patlattık ama.
<laughs> Aa, öldü enayi. Aa, bir tane maymuncuk bulduk. Lan. Oo, bir tane daha bulduk lan, ne şanslıyız. Rooms'a girebiliriz inşallah. Bir bomba daha bulduk. Şuraya bak, üstümüz ne kadar doldu arkadaş. 57'deyiz. Ne bileyim, başka ne yapacağız? Oh, her şeyi bulduk, şuraya bak. İşte aynen bir girip bakalım dedik ona. Allah senin. Kaç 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 kaç. Aç feneri aç. Lan geliyor. Hayır ya. Allah seni kahretmesin. Kaç. Allah cezanı vermesin. Ya arkadaş ya.